Endless Runner tarzında Temple Run, Subway Surfers mantığındaki oyunumuzu tasarlamaya devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde karakterimizin karşılaşacağı engelleri oluşturmuştuk. Bu videoda ise oyun haritamıza çeşitli eklemeler yaparak görüntüye derinlik kazandıracağız. Öncesinde ilk olarak bir arka plan görseli belirleyip daha sonra platformun arkasına çeşitli eklemeler yaparak daha güzel bir görüntü oluşturacağız. Daha önceki videomuzda engellerimizi rastgele şekilde belirlediğimiz konumlarda oluşmasını sağlamıştık. Buna benzer çevre düzenlemelerini de aynı şekilde tasarlayacağız. Merhaba arkadaşlar. Videoya devam etmeden önce size oluşturmuş olduğum eğitimden bahsetmek istiyorum. Udemy üzerinden paylaştığım eğitimle birlikte iki boyutlu oyun geliştirme konusunda kendinizi geliştirebilirsiniz. Hem Game Maker'ın kendi özelliklerini hem de altı adet Survival, Shooter ve R P G tarzında birçok oyun yapımını kapsayan bir eğitim seti sizleri bekliyor. Oyun geliştirme konusunda kendinizi bir üst seviyeye çıkarmak istiyorsanız devamlı güncelleyerek yeni dersler ve oyunlar ekleyeceğim eğitim seti size yardımcı olacaktır. Ayrıca konularla ilgili herhangi bir sorununuz olduğunda sorularınızı yirmi dört saat içinde cevaplıyor olacağım. Eğitim setini açıklama kısmına yazdığım linke tıklayarak satın alabilir ve ömür boyu erişim sağlayabilirsiniz. Şimdiden eğlenceli ve verimli dersler diliyorum. Bunun için önce bir background sprite oluşturarak başlayacağım. Sprite'ıma geliyorum. Yeni bir sprite oluşturuyorum. Sprite background olarak isimlendirdim. Buraya daha önceden hazırlamış olduğum görselimi yükleyeceğim. Siz de bu görsellere kaynaklar kısmından ulaşabilirsiniz. Burada şu şekilde bir background görselim var. Bunu şimdi Room Game'e girip burada sol taraftan Layer kısmından Instance seçili ise bunu background olarak değiştirmeniz gerekiyor. Ardından aşağı bölümde bulunan No Sprite yazan kısımdan herhangi bir sprite'ı seçebilirsiniz. Biz buradan Sprite Background'ı seçeceğiz. Ve arka plan görselimiz bu şekilde olacak. Daha sonra buraya tabii ki platform ve çeşitli eklemeler yaparak daha güzel bir görüntü oluşmasını sağlayacağız. Ama şimdilik burayı geçiyorum. Şimdi arka planımızı hazırladık. Yapmamız gereken şey çevre elemanları için düzenlemeleri yapmak. Arka plana bir bulut görseli ekleyeceğiz. Bu bulut oyuna devam ederken sağdan sola doğru çeşitli yerlerden oluşmaya başlayacak ve bize doğru gelecekler. Bu da aslında daha derin bir görüntü oluşmasını sağlayacak. İki boyutlu oyundan daha çok üç boyuta yakın bir görsel oluşturmaya çalışacağız. Şimdi bunun için yeni bir sprite daha oluşturuyorum. Buna da sprite bulut diyeceğim ve görselimi import ediyorum. Environment kısmından gri bulutları ekledim. Evet diyorum. Şimdi görsellerim burada oluştu. Merkezi middle center olarak belirliyorum. Tam ortada olacak şekilde. Boyutlarını da buradan height'ını otuz seçeceğim. Weight de ona göre değişiyor zaten. Bu şekilde ayarladım. Şimdi yapmamız gereken şey önceki videolarda engeller için oluşturduğumuz obje engel adında bir objemiz vardı. Burada step eventi içerisine engeller için belli bir hız ve ekranı terk ettikten sonra yok olmalarını sağlayacak kodlarımızı yazmıştık. Şimdi bunları kopyalıyorum. Yeni bir obje oluşturacağım. Create Obje dedim ve ismini de obje bulut olarak belirliyorum. Şimdi buraya yeni bir step event oluşturacağım. Ve az önce kopyaladığım kodları buraya yapıştırıyorum. Ama hız olarak eksi yirmi değil, biraz daha az olmasını istiyorum. beş olarak belirledim. Yani karakterimize ve engellere göre yirmi değil beş hızında, biraz daha yavaş bir hızda ilerleyecek bunlar. Ve oyun ekranını terk ettikten sonra da oyunu kasmaması için yok olacaklar. Ee, daha önceki videolarda bahsetmiştim ama tekrar bahsedeyim. Bu objelerimiz oyun ekranından kaybolduktan sonra sağdan sola hareket edip oyundan çıktıktan sonra da var olmaya devam ediyorlar. Biz oyunu kasmaması için bu objeleri oyun ekranını terk ettikten sonra yok etmemiz gerekiyor. Bunun için de koordinatları eksi yüzden küçük olursa yok olmasını sağlayacak kodları eklemiş olduk. Yine aynı şekilde engellerimiz için oluşturduğumuz bir alarm eventi yapısı bulunuyordu. Aynı mantıkla bu sefer bulut nesnelerimiz için bir alarm eventi oluşturmamız gerekiyor. Bunun için obje kontrole geliyorum. Create eventi içerisinde bunların altına kopyalayıp şöyle yapıştırdım. Bu sefer alarm bir yazıyorum ve üç çarpı değil on çarpı diyeceğim. Yani oyun oluştuktan üç saniye sonra alarm sıfır çalışacak. Oyun içerisindeki engellerimizi rastgele şekilde oluşturacak. Şimdi bunun yanına bir de alarm biri ekledik ve bu da oyun başladıktan on saniye sonra çalışacak. Ardından buraya tekrar gelip alarm biri oluşturuyorum. Create eventindeki bu tetikleme çalıştıktan sonra alarm bire gelecek ve buradaki kodları çalıştıracak. Buraya en başta randomize kodumu yazıyorum. Ardından instance create layer fonksiyonumu yazacağım. Çünkü bulut objemin oluşturulmasını istiyorum. X koordinatı olarak odanın genişliği artı yüz, yükseklik olarak yani Y koordinatı olarak odanın yüksekliği bölü iki artı yüz dedim. Yani odanın yarısından yüz fazla olacak şekilde olsun. Ama bunu yaptığımız takdirde bulutlar hep aynı yükseklikte oluşur. Bu çok bizim istediğimiz bir şey değil. Bunun yerine iRandom range deyip eksi iki yüz ile yüz arasında bir değer belirleyebiliriz. Bu sayede karakterimiz odanın yarısından eksi iki yüz veya artı yüz şeklinde farklı yüksekliklerde, rastgele şekillerde oluşacak. Virgül diyorum. Layer seçmemiz gerekiyor. Tabii ki instance layer olacak. Ve obje bulutum oluşacağı için obje bulut yazıyorum. Kodumu yazmış oldum. Bulutların oluşacağı konumları belirledik. Odanın genişliğinden yüz fazla ve yükseklik olarak da rastgele boyutlarda bulutlarımızı oluşturacak. Şimdi bu kodları yazdığımızda create event'i çalışacak. on saniye sonra alarm bir tetiklenecek. Buraya gelecek ve kodları çalıştıracak. Ama bu yalnızca bir kez çalışacak. Biz bunu engellemek için alarm sıfırda yaptığımız gibi en alta bunu yazmamız gerekiyor. Bu sayede tabii ki bunları güncelleyeceğiz. Alarm sıfırı bir yapıyorum. Bu sayede tekrar tekrar alarm bir çalışacak ve bulutlarımız oluşmaya devam edecekler. Burada değerleri değiştirebiliriz. üç ve altı yapabiliriz örneğin.
Daha uzun aralıklarla oluşmasını sağlayacak. Alarm bir sürekli çalışmayacak. Yani ekranda sürekli bir bulutla karşılaşmayacağız. Engeller için bunu bir ve üç yapmıştık. bir üç saniye aralığında sürekli bu alarm çalışıyordu ve engellerimiz oluşuyordu. Ama bulutlar için bu gerekli değil. İsterseniz siz bunu daha da arttırabilirsiniz. Bulutlarımız her üç veya altı saniye arasında herhangi bir değerde oluşmaya devam edecekler. İsterseniz kaydedelim ve oyunumuzu çalıştıralım. Evet, oyunumuz başladı. Karakterimiz sağa doğru hareket eder gibi gözüküyor. Engellerimiz geliyor. üç saniye geçti çünkü rastgele engeller gelmeye devam ediyor. Hala bulutumuz yok. Çünkü on saniye sonra başlamasını sağlamıştık. İsterseniz tabii ki siz bunu değiştirebilirsiniz. Daha kısa bir sürede gerçekleşmesini sağlayabilirsiniz. Evet, hala bulut görselimizi göremiyoruz. Çünkü bir şeyi unuttuk. Obje buluta geliyorum. Obje bulut için bir sprite seçmeyi unuttuk. Gelip daha önceden oluşturduğum sprite bulutumu seçiyorum. Şimdi kaydedip tekrar çalıştırabilirim. Aynı şekilde oyunun başladıktan üç saniye sonra engellerim gelmeye başlayacak. Farklı farklı engeller gelmeye devam ederken on saniye geçtikten sonra bulutun oluşması gerekiyor. Evet, bu sefer bulut oluştu. Bakın sola doğru hareket eder görüntüde. Şimdi farklı farklı zamanlarda, farklı yüksekliklerde bulutlarım oluşmaya devam ediyor. Yani aslında oyuncuya karakterimiz sağa doğru koşuyormuş gibi gösteriyor. Aslında öyle bir şey yok. Karakterimiz sabit duruyor. Engeller ona doğru geliyor. Bu da karakterimizin sağa doğru koşuyormuş gibi gözükmesini sağlıyor. Yaptığımız bu değişikliklerle birlikte aslında oyunumuza derinlik kazandırdık. Arka plan görselini belirledik. Arkada akan bulutlar ve engellerle birlikte de daha akıcı bir oyun oluşturduk. Bir sonraki videomuzda karakterimizin ilerleyeceği platformu da oluşturacağız. Karakterimiz burada uçuyor gibi gözüküyor. Bunun altına bir zemin oluşturacağız ve o zeminin de sola doğru animasyonlu şekilde hareket etmesini sağlayacağız. Bununla birlikte daha akıcı, daha güzel bir oyun oluşmuş olacak.